Annem bile 2 günlük Haluk'tan hediyeler alıyor ya.
Ya Nilay bu kadar dert ettiysen ben de sana hediye alayım yeğenim.
Ne alacaksın bana Zülker?
Sana normal süpürge alayım ha.
Yok, sen çalı çırpı topla, daha makbule geçer.
Ne istiyorsun Nilay?
Doğan'ın evindeki gümüş elmalardan istiyorum. Nerede varmış internetten bak bakayım.
Ne yazacağım? Gümüş elma mı yazayım, ne yazayım?
Olur yaz.
Ya yeğenim bu bir markaymış.
Doğaya markalar gark oldu zaten. Neredeymiş, yakın mı? Ben de alacağım.
Vallahi yakın, 5 dakika uzaklıkta.
Hemen gidelim. Ya ben eksik kaldım Zülker. Tamamla beni.
Allah Allah, eksik kalma ya, kalma ya. Abicim ilk sağdan girebilir miyiz ya?
Benim adım Nilay. Ha Zülker. Aham da bunlar.
Ya tövbe estağfurullah, keşke bir şeye benzese. Bu ne ya?
Benziyorlar ki Doğa evini bunlarla donatmış.
Hay Doğan'ın da aklına Nilay ya.
Affedersiniz.
Buyurun.
Bu elma takımından istiyorum.
Tabii, yardımcı olalım. Bir şey içer misiniz?
Yok ben bir şey almayayım.
Ben de bir şey almam bacım, sağ ol.
Tamam, ürünlerinizi hemen hazırlayıp geliyorum.
Abi elma alacağız alt tarafı. Kuyumcuda bile bu kadar hürmet yok Zülker.
Ya Nilay'cığım o değil de kaç para olduğunu sorsaydın bari.
Alt tarafı uyduruk bir elma ne kadar olabilir ki?
Sen öyle diyorsun.
Hadi bakınalım biraz. Başka bir şey de buluruz belki bir şeyler.
Ürününüz hazır. Sizi kasaya alalım efendim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Evladiyelik bir parça aldınız. Güle güle kullanmanızı dilerim.
İnşallah.
106.394 lira 70 kuruş.
Pardon anlamadım.
Ya bacım sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ev mi satın alıyoruz?
Bir dakika, bir dakika, ben doğru mu anladım? Bu elma şimdi 100.000 lira mı?
106.394 lira 70 kuruş.
Ne kadar rahat söylüyorsunuz ya.
Fütursuz bunlar.
Ya Nilay, hadi kalk gidelim bak yazık günah.
Ben bunu alacağım Zülker.
Kartınızı alın.
Pardon. Ne yapıyorsun, delirdin mi sen ya?
Doğa 3 tane almış. Ben de bir tane alıvereyim, ne olacak?
Nilay bir şeye benzemiyor.
Benzese de benzemese de bu benim olacak Zülker.
Paran var mı senin?
Esnek hesabımda para var. Ben bunu alacağım Zülker. Hiç kusura bakma. Ya elma ya ölüm.
Elmaymış arkadaş ya.
Kartınızı alayım.
Hazır mı?
Güle güle kullanın.
İyi günler.
İyi günler.
Günah günah be.
Bak. Nasıl anne?
Allah aşkına buna bu kadar para verilir mi? Ne yaptın sen ya?
Doğa'nın evinde gördüm aldım. Ne var bunda abla?
Ne yapıyoruz? Yarış mı yapıyoruz?
Çok mu pahalı bu?
Doğaya çok pahalı değilse bana da değil.
Tövbe yarabbim. Yani israfın en günah olduğu günlerde. Ne oluyor bununla yiyince daha mı lezzetli oluyor yemek?
Neyse evde olsaydı nişan bunlar kullanılırdı.
Ne nişanı?
Yarın otelde iftar yapacağız, sonra da ablanın yüzükleri takılacak.
Niye en son her şeyi ben öğreniyorum? Hani en son babalar duyardı?
Ay Nilay. Yeni oldu zaten. Kimse fikrimizi de sormadı. Babalar karar vermiş.
İyi hayırlı olsun abla.
Hadi ben Fatih'i aradım, yemeğe çağırdım. Toparlanalım.
Ay sanki kraliyet ailesini ağırlıyoruz. Gerçi Doğa da pek farklı değil. İngiliz dadısı bile var.
Ne dadısı?
Hanımefendi kendine tam 4000 pound'a İngiliz dadı tutmuş.
Ne?
Ay saçmalama ya. Olur mu öyle şey? Yanlışım vardır.
Ay yok yok canım. Benim oğlum öyle şeylere müsaade etmez.
Sen öyle san anne. Vallahi bu Fatih Doğa'nın elinde oyuncak olmuş. Doğa hepimizin hakkına giriyor.
Aa yapma be Nilay. Ya sen Doğa'yı tanımıyor musun? Aşk olsun.
Doğa eski Doğa değil. Acayip havalara girdi. Akşama görürsünüz zaten.
Sus artık sus.